Herkese yeniden merhaba. Eminim beni yeni bir Taylor Swift çevirisiyle bu kadar erken görmeyi beklemiyordunuz ama here I am. Burada şu anda saat 8:33, uyandım, makyajımı yaptım. Taylor Swift tişörtümü giydim ve masanın başına oturdum. Birazdan da işe başlayacağım. Yarım saat sonra, hatta 26 dakika sonra işe başlayacağım. İşe başlamadan önce bu videoyu çekeyim. Öğle arasında ya da gün içinde işte fırsat bulursam, iş bittikten hemen sonra fırsat bulursam editlerim diye. Londra'ya gitmeden önce çekeyim, hemen yükleyeyim dedim. Çünkü bir de bir taraftan Florida'dan kurtulmak istiyorum. Yani I just wanna get this over with. Böyle bir durum olduğu için şu anda Florida ünlem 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 çevirisi yapacağız. Florida bu arada Florence and the Machine'le birlikte yaptığı bir şarkı. Birlikte yazdığı bir şarkı, yani öyle söylüyor kendisi. Florence and the Machine'i bilmiyorsanız kendisi İngiliz bir şarkıcıdır. İngilizce'de bir kelime var ya, ethereal diye. Ethereal'ın karşılığı tam olarak Florence and the Machine. Florence and the Machine vokalleri çok kuvvetli olan bir kadındır ama şarkıları çok fazla anlaşılmıyor açıkçası. Çünkü yani zaten Taylor Swift'in dışında diyeyim. <laughs> Hani nereye referans verebileceğinizi anlayamıyorsunuz. O şarkılarda müziğe çok güvenmeniz gerekiyor ama Taylor Swift'in hayatı bir open book olduğu için zaten bu yüzden bu serileri yapmak bu kadar keyifli oluyor. Ne hakkında konuşacağımızı biliyoruz. O konuştuğumuz şeyin ne hakkında olduğunu biliyoruz. Florence and the Machine hiç dinlemediyseniz eğer Ceremonial albümünü dinlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel şarkıları var gerçekten. Onun dışında aslında ünlü de bir şarkıcıdır. Böyle konserleri yalın ayak çıkar. Hep dantelli elbiseler giyer falan. Bu işte Evermore bölümünde Taylor Swift'in giydiği elbise var ya, onun gibi elbiseler giyer. Hatta böyle eskilerin cadı olarak tanımladığı kadınlara falan benziyor. Biraz böyle büyülü bir insanmış gibi gelmiştir bana Florence and the Machine. Şarkıya gelecek olursak şarkıda kendi hayatından bıkmış, yaptığı şeylerden, işlediği günahlardan artık sıkılmış ve hayatı kararmış diyeyim birinin kurtulmak için Florida'ya gitmek istemesini anlatıyor. Zaten bu serinin ilk bölümlerinde de bahsetmiştim, Taylor Swift iHeartRadio için bazı açıklamalar yapıyor diye. Florida için de yapıyor son olarak. Son olarak bu şarkı için yapıyor. İsterseniz ilk önce onu izleyelim.
Florida is a song that I wrote with Florence and the Machine. And I think I was <laughs> coming up with this idea of like, what happens when your life doesn't fit or your choices you've made catch up to you, and you're surrounded by these harsh consequences and judgment and circumstances did not lead you to where you thought you would be, and you just want to escape from everything you've ever known. Is there a place you could go? <laughs> I'm always watching like Dateline. People have these crimes that they commit. Where do they immediately skip town and go to? That they go to Florida. They like try to reinvent themselves, have a new identity, blend in. And I think when you go through a heartbreak, there's a part of you that thinks, I want a new name. I want a new life. I don't want anyone to know where I've been or know me at all. And so that was kind of what, that was the jumping off point behind where would you go to reinvent yourself and blend in?
Florida.
Taylor Swift'in de dediği gibi bu şarkı bütün günahlarından kaçmak isteyenlerin gideceği yer olan Florida aslında. O yüzden bu şarkının adı da Florida. Ben bu çeviride aldım başımı gittim. Yani şarkıyı tekrar yazdım bile denebilir bir noktada. Çünkü sözler o kadar Amerikan ki <laughs> Türkçe'ye çevirdiğinizde çok kötü duruyor. Çok kötü geliyor kulağa. YouTube'da post olarak size de sordum. Florida is one hell of a drug. Florida can I use you up nasıl çevirebiliriz diye. Ben bir çevirdim, sonra hiç hoşuma gitmedi. Sonra bayağı bir değiştirdim. You can beat the heat if you beat the charges too. They said I was a cheat. I guess it must be true. And my friends smell like weed or little babies. And the city reeks of driving myself crazy. Eğer hakkındaki suçlamaları atlattıysan sıcak havası sana vız gelir. Bana sahtekar demişlerdi. Haklı çıktılar demek ki. Arkadaşlarım ya hep partiliyor ya da bebekli. Bu şehir bana dedi ki deli ettin kendini. Bu kısmı Taylor Swift yazmış bence kesinlikle. You can beat the heat if you beat the charges too dedi. Heat sıcak. Florida zaten bildiğiniz üzere çok sıcak bir memlekettir. İnsanların kaçıp eğlenip partilediği yer aslında, hani geçmişlerinden kurtulmak istedikleri yer Florida olduğu için zaten buradan bahsediyoruz. If you beat the charges too dedi. Beat kelimesi Taylor Swift için şey olarak kullanılıyor. Büyü yapıyor falan diye. Çünkü çok güzel anlar denk geliyor Eras Tour'da mesela. The play was going down, how did you turn it around mı? Öyle bir şarkısı vardı ya. Tam o sırada bir uçak iniyor. Beat kelimesi bana onu çağrıştırdı. Buradaki karakteri insanlar suçlamışlar. Charges derken ondan bahsediyor. Hakkındaki iddialar yani. Ondan sonra diyor ki they said I was a cheat. I guess it must be true. Bana sahtekar diyorlardı. Cheat zaten Taylor Swift'in sürekli karşılaştığı suçlamalardan bir tanesi. Eğer bu suçlamalardan kaçmaya çalışsaydı gideceği yer Florida olurmuş. Ondan bahsediyor. Ben artık kaçıyorsam onun insanların dediğini onaylamış oluyorum. Bana da sahtekar diyorlardı. Demek ki doğruymuş, haklılarmış. All my friends smell like weed or little babies. Bence burada Taylor Swift'in tamamen kendi arkadaşlarından bahsediyor. Smell like weed, weed ot yani uyuşturucu anlamına geliyor burada. Taylor Swift'in ünlü prodüktörü Jack Antonoff olabilir bence. Smell like weed dediği arkadaşı. Little Babies de bence Blake Lively olabilir. Blake Lively'nin çünkü 25 tane çocuğu var. Bildiğiniz üzere kankitolar Blake Lively ve Taylor Swift. Ya da burada şeyden de bahsediyor olabilir. Yani Taylor Swift'in çevresi o kadar geniş ki hani 30'lu yaşlar ya da 20'lerin sonları hayatınızda gerçekten, yani benim için de aynı şekilde bu, ben de 31 yaşında olan birisi olarak söylüyorum. Ya ev arkadaşı var mesela, evli değil, doğru düzgün işi varsa var ama çalışmıyor da olabilir. Ya bu kadar hani üniversite hayatını devam ettiren bir kitle olabilir sizin etrafınızda ya da evlenmiş ikinci, üçüncü çocuğuna falan sahip olan arkadaşlarınız da oluyor aynı anda. 20'li yaşlarınız, 30'lu yaşlarınızın başı gerçekten öyle bir dönem. Hani üniversitede tek tipte arkadaşınız vardı ama yaşınız ilerledikçe o demografi heterojenleşmeye başlıyor. Bence burada da ondan bahsediyor. And the city reeks of driving myself crazy. Bu şehirde deliriyorum demeye çalışıyor. Tam işte bak burası çok Amerikan bir cümle. And the city reeks of driving myself crazy. Bunu Türkçe şöyle çeviremezsiniz. Bu şehir kendimi deli etmem gibi kokuyor. <laughs> Hani Ne alaka? Hiç alakası olmaz. O yüzden ben dedim ki bu şehir bana dedi ki deli ettin kendini diye çevirdim. Dediğim gibi burada çok fazla çevirmen inisiyatifi aldım. Affınıza sığınarak çünkü hiç olmuyor yani Türkçe'ye çevirisi. Little did you know your home's really only a town you're just a guest in. So you work your life away just to pay a timeshare down in Destin. Meğer ki yuvam dediğin yerde hep bir misafirmişsin. Bütün hayatını Destin'de sana bile ait olmayan bir evin kirasını karşılayabilmek için çalışarak heder ettin. Burası Taylor Swift'in tamamen hayal kurduğu bir yer bence. <laughs> Özellikle ikinci kısım. Little did you know çok az biliyormuşsun demek değil. Bu bir kalıp. Mesela little did I know my house was being robbed at that time. Bilmiyormuşum ama o sırada böyleymiş demenin kalıplaşmış hali. Little did I know, little did you know. Meğer ki diye çevirdim ben. Burada çok fazla bence kendi hayatına referans vermeye çalışmak da, çalışarak çevirmek de çok doğru olmayacaktır. Çünkü bu biraz hani kurgu bir şarkı tamamen. Eğlenceli bir şarkı. Söylemesi zevkli olsun diye birlikte yazdıkları bir şarkı. O yüzden hani little bits and pieces here and there. Taylor Swift'in hayatı ama geri kalanı tamamen kurgu bence. O yüzden çok fazla içine girmeyeceğim. So you work your life away just to pay a timeshare down in Destin. Destin, Florida'da bir şehirdi diye hatırlıyorum. Bir saniye tekrar bakmam lazım. Destin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde yer alan ve Okaloosa ilçesinde yer alan bir şehirdir. Şehrin nüfusu 26 Kasım 2009 tarihinde 12.305'tir. Küçücük bir kasaba yani aslında Destin. Taylor Swift'in babasının yaşadığı yer miydi Destin? Öyle bir yerdi. Babasının bir ev satın aldığı, yazlık satın aldığı öyle bir şey var. Ya da Florida'da öyleydi diye hatırlıyorum. Çok da bir önemi yok bence burada. Burada diyor ki gece gündüz çalışıyorsun ama elde ettiğin tek şey bir timeshare. Timeshare devre mülk demek. Nasıl diyeyim? Devre mülkün tanımını size yapacağım şimdi. Devre mülk nedir? Sahibinden.com'da şöyle yazıyor. Ortak mülkiyet hakkı sunan bu gayrimenkul türüne devre mülk denir. Yazlık ya da termal tatil köylerinde sıklıkla tercih edilen bir konaklama çeşididir diyor. Ha, böyle birkaç aylığına size verirler ya evi, siz de onun kirasını verirsiniz. Herhalde öyle bir şey. Ben devre mülk sahibi olmadığım için çok da bilmiyorum. Hayatımın hiçbir köşesinde devre mülk sahibi olan birisiyle de yaşamadım. <laughs> Gelelim tekrar tekrar söylenen kısma. Florida is one hell of a drug. Florida, can I use you up? Türkçesi. Florida sen benim afyonumsun. Florida yok ol bit sıcaklığında soluğumun. <laughs> Yani tamamen dediğim gibi ben burayı tekrar yazdım. Yani Florida is one hell of a drug. Eğer Türkçe'ye çevirecek olursak olduğu gibi Florida çok felaket bir uyuşturucu. Florida seni kullanıp bitirebilir miyim demek. Florida'ya sesleniyor yani. Florida her ne kadar bir yer olsa da kendi dertlerinden kaçmak için gittiği yer olarak kullanılıyor. Dertlerinizden kaçmak için kullandığınız şey de uyuşturucudur. Burada da Florida'yı uyuşturucuya benzetiyor o yüzden. Gelelim Florence and the Machine'in bölümüne. Söylediği ve muhtemelen yazdığı bölüm bu bence. The hurricane with my name when it came, I got drunk and I dared to wash me away. Barricaded in the bathroom with a bottle of wine. Well, me and my ghosts, we had a hell of a time. Fırtına benim adımla geldi korkunç adımlarıyla. Sarhoş olup cüret ettim beni alıp götürsün diye. Bir şişe şarap buldum, kendimi banyoya kapattım. Hayaletlerim ve ben çok eğlendik hep birlikte. Florence and the Machine neden The Hurricane with My Name When It Came diyor? Çünkü 2018 yılında Amerika'yı vuran çok şiddetli bir kasırga vardı. Amerika'nın doğu sahillerini vurdu. Florida bu sahillerin arasında mıydı tam emin değilim ama etkilenmiştir eminim. Çünkü çok büyük bir kasırga. Uzaydan görünen hortum, böyle ortasında böyle delik olan devasa kasırgalar, cyclone'lar var ya, onlardan bir tanesiydi Florence. O yüzden diyor ki Hurricane with my name when it came, orayı kullanmışlar. Yani Florence kasırgasını bu şarkıda kullanmış. I got drunk and dared to wash me away. Hurricane'e gittim, meydan okudum beni alıp götür diye, wash me away. Barricaded in the bathroom with a bottle of wine. Barricade, barikat kurmak, bir şişe şarapla banyoya kapatmış kendini. Well, me and my ghosts, we had a hell of a time. Aklımdaki hayaletler sarhoş olup eğlendik diyor. Yani burada artık daha nasıl yorumlayabilirim bilmiyorum. Yani buraları yorumlayamıyorum açıkçası. Eğer sizin bir yorumunuz varsa beklerim tabii ki aşağıya. Ondan sonra da diyor ki yes, I'm haunted but I'm feeling just fine. All of my girls got their lace and their crimes. And your cheating husband disappeared. Well, no one asks questions here. Türkçesi. Evet, hayaletlerim var ama bu bana engel değil. Danteller içindeki kız arkadaşlarımın suçları buna kefil. Aldatan kocan birdenbire ortadan kayıp mı oldu? Merak etme, hiç kimse şüphelenmez. Sen değilsin fail. Ayol. Çok treacherous görünüyor dışarısı. <laughs> İçtim evet. <laughs> Hadi öpüyorum o zaman. Kolay gelsin sana. Anyway. <laughs> Devam edecek olursak. Şimdi yes, I'm haunted but I'm feeling just fine dedi. Belki Taylor Swift'in Haunted şarkısına bir gönderme olabilir. Yani being haunted, hayaletlenmek gibi bir şey bence. Türkçe'de çok karşılığı yok bence. Mesela öldün ve öldüğün yerde kalmaya devam ediyorsan ve orada yaşamaya devam eden insanları terrorize ediyorsan sen orayı haunt etmiş oluyorsun. Ya da kafanda başka hayaletlerle, sadece senin gördüğün hayaletlerle yaşıyorsan filan, yine haunted olmuş oluyorsun. O yüzden Türkçe'de çok karşılığı yok. Türkçe'de böyle bir kavram olmadığı için bence Tureng ne demiş haunted'a? Şu an bakasım geldi. Perili, kafayı takmış lanetli, cinli, hayaletli yani. Ama işte karşılamıyor çok fazla haunted. I'm haunting you if I die mesela. Hani ölürsem seni perilerim. <laughs> Ölürsem seni başına musallat olurum. Musallat olmak olabilir. Ama işte I'm haunted, musallat olundum diyemiyorsun. Neyse, o kavram yani being haunted. All my girls got their lace and their crimes. Bütün kız arkadaşlarım got lace, dantel demek. Bence burada Florence and the Machine'in tarzına bir gönderme olabilir. Çünkü o kendisi de çok dantelli şeyler giyiyor. Özellikle sahnede. Kız arkadaşlarını burada sanki müttefik gibi gösteriyor bence. Their crimes, çünkü onlar da suç işlemişler.
And your cheating husband disappeared. Burası bence kesinlikle Fortnight'a gönderme. My husband is cheating, I wanna kill him diyordu. Burada da öldürmüş işte kocasını. <laughs> Zaten bu albümün ne kadar dramatik olduğundan bahsediyordu Fortnight'ın açıklamasında Taylor Swift. Burada da hani o dramatikliği devam ettiriyor. Well, no one asks any questions here. Hani merak etme, eğer cinayet işlediysen burada kimse senden şüphelenmez. Çünkü kimse soru sormuyor burada. Kimse birbirinin hayatıyla ilgilenmiyor demeye getiriyor. Devamında, so I did my best to lay to rest all of the bodies that have been on my body and in my mind they sink into the swamp. Is that a bad thing to say in a song? Türkçesi, elimden geleni yaptım huzura kavuşturmak için bedenime değmiş olan bütün o bedenleri. Bana kalsa bir bataklıktalar şimdi. Bunu bir şarkıda söylemek çok mu feci? So I did my best to lay to rest all of the bodies that have been on my body. Yani birlikte olduğu herkesi öldürdüğünü anlıyoruz bence bu dörtlükten bu kişinin. Body de drug ya da episode gibi iki anlamlı bir kelime. Hem vücut demek hem ceset demek. Vücuduna değmiş olan bütün insanların vücutlarını öldürmüş. Yani onlar ceset olmuş artık. O yüzden elinden geleni, yani onlar huzurlu bir şekilde ölsünler diye elimden geleni yaptım ama bana kalsa ben onları bataklığa atardım diyor. Ne kadar dramatik bir şarkı olduğunu buradan da görüyoruz. Yani bu kadar kötü bir şeyden insanları öldürüp bataklığa atmak gibi kötü bir şeyden bir şarkıda bahsetmek çok mu kötü acaba diyor. Yani yine dördüncü duvarı yıkıyor gibi olmuş burada da, hani şarkıda söylediği şeylerden şarkının içinde bahsetmesi. Devamı yine ilk verse'ün biraz benzeri. Little did you know your home is really only the town you'll get arrested. So you pack your life away just to wait out the shitstorm back in Texas. Meğer ki yuvam dediğin yerde bir tutukluymuşsun sadece. Topla çantanı hadi git, git ki dinsin Teksas'taki bu delilik diye çevirdim ben. Shitstorm'u delilik diye çevirdim. De, yine little did you know zaten meğer ki diye çevirdim. Your home's really only the town you'll get arrested. Çünkü cinayet işlemiş, tutuklanacak. So you pack your life away just to wait out the shitstorm back in Texas. Bu kişinin Teksaslı olduğunu anlıyoruz. Teksas'ta Amerika'nın güneyinde, yani işte böyle silahların, yani biraz böyle belalı bir şehirdir Teksas. O yüzden hani bu kişi de oralıymış belli ki. Diyor ki hani Teksas'ta işlediği cinayetlerin nasıl diyeyim yarattığı kargaşa bitsin. Sen de hani onu bekle. Shitstorm çok güzel bir kelime. Ben çok severim. Such a shitstorm. Herkesin kafayı yediği, ne bileyim sandalyelerin havada uçuştuğu falan bir ortam hayal ediyorum ben shitstorm deyince. Ya da kargaşa, yani herkes kavga ediyorlar. O böyle shitstorm, bok kasırgası <laughs> gibi oluyor Türkçe'de ama tabii ki apayrı bir kelime. Zaten devamı Florida is one hell of a drug. Florida can I use you up? Türkçe'ye Florida sen benim afyonumsun. Florida yok ol bit sıcaklığında soluğumun diye çevirmiştik. Son kısım zaten en son kısmı çok aynı. O yüzden oraları çevirmeyeceğim.
I need to forget, so take me to Florida. I've got some regrets, I'll bury them in Florida. Tell me I'm despicable, say it's unforgivable. At least the dolls are beautiful, fuck me up Florida. Türkçesi. Unutmam gerek, beni Florida'ya götür. Pişmanlıklarım var, bundan beni Florida döndürür. Beni hakir gör, affedilemez bir nankör. Neyse ki kızlar güzel, bitir beni Florida. Son kısmı artık hani bıktım. <laughs> Öyle olduğu gibi çevirdim o kısmı. I need to forget, so take me to Florida dedi. Dediğim gibi yani insanların bu suçluluklarından, geçmişinden kurtulmak için gittikleri yer Florida olduğu için o da diyor ki Florida'ya götür beni, unutmam gerek başıma gelen bütün her şeyi. Aa, güzel oldu böyle ha. Florida'ya götür beni, unutmam gerek başıma gelen her şeyi. Florida'ya unutmam gerek her şeyi yapalım. <laughs> I've got some regrets, I'll bury them in Florida. Pişmanlıklarım var. Yine onları unutmak için Florida'ya gideceğim. Tell me I'm despicable, say it's unforgivable. Yani Despicable, Despicable Me diye bir film vardı hatırlarsanız. İğrenç, hani nefret edilesi demek despicable. It's unforgivable, yaptıklarımın affedilemez olduğunu söyle. Ben dedim ki buraya pişmanlıklarım var, bundan beni Florida döndürür. <laughs> At least the dolls are beautiful, fuck me up Florida dedi. Dolls dedi kadınlar. Florida çok güzel tatil falan, yani insanların tatil yaptığı sahilleriyle falan ünlü olan bir şehir olduğu için çok güzel kadınlar vardır Florida'da. Florida. <laughs> Buraya kaçtım ama en azından kadınlar çok güzel, güzel insanlar var. Dolls normalde oyuncak bebek demek ama hani burada kadınlar için kullanılmış. Fuck me up Florida. Fuck me up normalde ağzıma sıç demek ama burada işte Florida da beni mahvetsin. Hayatım berbat durumda zaten. Yattı balık yan gider demek yani Florida, fuck me up Florida. <laughs> O yüzden bence neyse ki kızlar güzel, bitir beni Florida diye çevirip bu şarkıyı da burada bitirdim. Geri kalan kısmı zaten sadece what a crush, what a rush, fuck me up Florida kısmı var. Aa, çok varmış kız burada daha devamı. What a crush, what a rush, fuck me up Florida var. Crush yani hoşlandığınız bir insan, what a rush aceleyle gitmek. Ondan sonra da love left me like this, I don't wanna exist diyor devamında. Orası da bence Taylor Swift'in Joe Alwyn'le olan ilişkisinin yarattığı artık hani bıkkınlıkla yazılmış olabilir. Belki Florence yazmıştır, bilemeyeceğiz orasını. Ama diyor ki artık aşk beni bu hale getirdiyse böyle yaşamak istemiyorum diyor. Geri kalan kısımlarda aynı diye tahmin ediyorum. Evet. Böylelikle bir şarkının daha sonuna gelmiş olduk. Sırada ne vardı ya? Guilty as Sin var. Çok güzel. Sonraki şarkıyı severek çevireceğim anlamına geliyor. Öyleyse bir sonraki şarkıda görüşmek üzere. Don't let Florida fuck you up. Don't let anything fuck you up. I'll see you in the next one. Bye. Florida is one hell of a drug. Florida.